Siz beni mi öldüreceksiniz abi? Siz kimsiniz oğlum? Kime posta koyuyorsunuz? Au, daha varmış arkadaşlar. Heh.
Not again.
Evet. Kırma başarılı.
Lockdown cancelled.
Gelin lan buraya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Shadowgun Legends'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, ne demiş? on altı canavar G S. Ha, bana maaş veriyor hakim. Hakim Bey'e saygılar. Bir yetenek var. Neyse, şu an kötü durumdayız. Bunun sarısı nerede? Arkadaşlar bu arada buradan, e, en iyi yani silahlarınızı satabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Burada simgeler var. Ben en iyi teçhizatı kullan diyorum. Tamam.
Sladel'dan görevler alalım.
Hey, you ready for more?
Evet Slade kardeş, görev ver bize bakalım. Ölü işçiler tavsiye edilen rütbe. Yıldız gitarını geri getir. Eski ortağım Sara kendi barını açıyor ve bara biraz kişilik katmak için müzikle ilgili bazı hatıra eşyaları almak istiyor. Ölü İşçiler grubunun bas gitaristi kolonideki saldırıda hayatını kaybetti. Yeni müzik aletine artık ihtiyacı olmayacak. Gidelim kardeş. Gidelim. Gidelim. Yıldız gitarını geri getir. Slade. Ölü İşçiler grubunun usta gitarcısı Billy Bunkers'ın gitarını bulmanı istiyor. Grup iki bin üç yüz elli iki yılında, yani iddiaya göre şeytanla anlaşma yaptıktan sadece on yıl sonra Rock Roll Onur listesine girmeye hak kazanmıştı. Bunkers Nova Callisto kolonisine yapılan saldırıda hayatını kaybetmişti. He, anladım. Bu hayatını kaybetmiş, biz onun gitarını şey yapıyoruz.
Let's kick some space butts.
Anladım. Yıldız gitarını geri getir. Evet. Billy Bunkers'ın dairesini bul. Oo, hemen düşmanlar gözüktü. Canavarım oğlum ben, gelin.
Call me
Ha, en, en güçlüleri öldü arkadaşlar. Evet. Mavili gel bakalım. Aynen. Siz beni mi öldüreceksiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Kime posta koyuyorsunuz? Au, daha varmış arkadaşlar.
Shit! Damn, that hurts!
Gel sana dürbünle.
Oh, that was gross!
Oo, ölecek gibiyim. Billy Bunkers'ın dairesini bul. Gelin kardeşler. Gelin gelin. Gelin. Oo, dürbün yakından kötü arkadaşlar. Sonuçta dürbünü uzaktan kullanmak daha mantıklı.
Gelin oğlum, ben canavarım oğlum. Hayırdır? Siz kimle dans ettiğinizi bilmiyorsunuz. Billy Bunkers'ın dairesini bul. Evet, Slade kardeş bulacağız, merak etme. Burada da mı var? Hani düşmansız yer mi olur arkadaşlar?
It's just a scratch. I will tear you apart!
Yani sen kimsin oğlum bana posta koyuyorsun? Sen kimsin lan? Neyine güvenip bana atar yapıyorsun? Aha koruyucu. Sen koruyucuysan ben de koruyucuyum oğlum. Senden büyük Allah var lan. Asıl koruyucu Allah. Sen kimsin? Allah baki, sen fanisin kardeş.
I'll take that.
Bu iş bu kadar. Evet, ne oluyor? Tüfekten çık bu arada. Billy Bunkers'ın dairesini bul. Amaç o zaten, onu bulacağız. Ben de biliyorum. Arkadaşlar güzel oyun. Grafiği çok güzel. Hmm, bu dürbün, buna basıyorsunuz. Bu da şey, ateş ediyorsunuz. Gelen çağrı. Gitarı bulduğunda dikkatli ol. Ateşle temas ederse vernik zarar görebilir. Seni de yakıp kül edebilir. Billy Bunkers'ın dairesini bul. Dairenin kapısını açmanın bir yolunu bul. Biz buraya gelmiştik sanki önceden. Allah Allah. Nerede bu ya? Heh.
Not again.
Evet.
Kırma başarılı.
Lockdown cancelled.
Dairenin kapılarını açmasının bir yolunu bul. Hedef güncellendi. Billy, Billy'nin dairesinden gitarı al. Gitarı al. Şimdi ne yapacağız? Kaçacağız herhalde. Gitar ile kaç. O buradaymış. Sen hayırdır koçum? Gel buraya, gel buraya. Ulan siz var ya. Düşmana korku bile salamazsınız oğlum. Düşmana korku salan benim. Aha yine koruyucu. Sen ne koruyucusun oğlum? Ne koruyucusu ya? Ne sanıyor ki bu kendini? Siz ne sanıyorsunuz oğlum kendinizi? Hayırdır lan size? O can doluyor. Zaten can dolması güzel bir şey. Oyun zor arkadaşlar demek ki ondan can doluyor. O bir koruyucu daha. Ya ben buna koruyucu demem ya. Papucumun koruyucusu bu. Sen nereye koruyorsun? Ölüyorsun daha. Bodyguard koruyucu olsan ne yazar sana ya? Sen, sen ne sanıyorsun? Arkadaşlar manzaraya bak. Efsane. Efsane manzaralar. Özellikle de müzik ruhun gıdasıdır söyleminden çok etkileniyor. Bir ruhu olup olmadığından emin değil ama rock müzik dinlediğinde kesinlikle bir şey hissediyor. altı dakika kırk üç saniyede yapmışım görevi. Güzel. İyi. Sana çok sevinecekmiş. Galaksiyi kurtarmak bir arkadaşla daha eğlenceli. Artık tüm rütbe beş oldum arkadaşlar. Terfi aldım. Efsane bir şey bu. Tamam.
S O S sinyalin kaynağını bul. Izdırap ne zaman değeri yüksek bir gezegeni fethetmeyi planlasa gezegenin yörüngesine bir yörünge istasyonu mevzilendiriyorlar. İstasyon operasyonlar için bir komuta merkezi, toplanan verilerin tamamı içinse bir arşiv işlevi görüyor. Gezegenin üzerindeki yörünge istasyonuna sız ve S O S sinyalin kaynağını bul. Anlaşıldı. Bütün düşmanların farklı bir zayıf noktası vardır. Eğer neresi olduğunu bilmiyorsan başka başına nişan al. Vay, tehdit mi ediyorsun sen beni? Ben biliyorum zaten be ya. Biliyoruz be kardeş.
The show must go on.
Evet. Izdırabın sinyal verilerini hemen düşman mı var? Yörünge istasyonuna sız. Evet. Gelin lan buraya. Mavili gel gel. Drone gibi bir şey lan bu. Harbi drone gibi bir şey arkadaşlar.
Sleep tight!
Gelin bakayım.
Oh, what do we have here?
Sen takım arkadaşıma mı vuruyorsun?
Die already?
Tam kafadan ateş etmek lazım. Kafadan direkt ölüyorlar arkadaşlar. Hemen hemen. Yörünge istasyonuna sız. Veri merkezini bulmak için ana bilgisayarı kullan.
Open sesame.
Gelen çağrı. Görünüşe göre tüm sinyal, veri, sinyal verilerini en üst güvertedeki veri merkezinde tutuyorlar. Oraya giden bir yol bulmaya çalış.
Vay canına, burası ızdırabın araştırma laboratuvarı olmalı. Birlikleri burada geliştiriyorlar. Şunu bir açalım. Veri merkezine giden bir yol bul. Veri merkezine giden bir yol bul. Nerede arkadaş bu yol? Buradan nasıl geçeceğiz? Ha, burasıymış.
Work, you piece of junk.
Gelin lan buraya.
Not again.
Veri merkezine giden bir yol bul. Evet.
Damn, that hurts. I'll take that.
Puanları alalım. Hemen aç. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Toplu katliam, toplu katliam.
Aha. Biz kime? Oğlum biz düşmana korku, dosta güven salıyoruz. Sen de gel. Sen de gel. Gel gel gel. O daha bitmemişler. Bu herifler diğer gezegenlerden de sinyal alıyorlar. Verileri topluyorlar. Hemen sinyal şeylerini topla. Sinyal kaynağını bul. Tamamlandı. Bir görevi daha tamamladık arkadaşlar. Tahliye olmak için bastık.
Extraction unit to S G, coming low and fast for hostile extraction.
Kendini içkiye vermek sorunlarını çözmez. Ancak bir süreliğine unutmana yardımcı olur. Tabii doğru söylüyor bak. Burada katılıyorum oyuna. Burada oyunun kurucularına katılıyorum. Çok doğru bir söz. İçki haram abi. Haram. Bitti. yedi dakika on altı saniyede yapmışız görevi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Shadowgun Legends'ın dördüncü bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.